Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir haber vereceğim. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki 3. dönem sınavı Temmuz'da yapılacak, 3-4 Temmuz'da eğer ki öne çekilmezse bununla ilgili videosunu paylaştım, oradan bakabilirsiniz. Yaş şartı var, 2004 Temmuz'dan önce doğan herkes sınava girebilir. 2000 doğumluyum, 2001 doğumluyum, 2002 doğumluyum diye sormanıza gerek yok. Çünkü 2004 Temmuz'dan önce herkes 3. dönem sınavına girebilecek, kayıt yaptırabilecek. Ve arkadaşlar akşam canlı yayındayız. Canlı yayına gelirseniz sevinirim. Saat 20.00'da burada canlı yayında olacağız. Şimdi arkadaşlar videomuzun konusu ek sınav olur mu? Biliyorsunuz ki ek sınav neredeyse her yıl yapılıyor. Bir geçen yıl yapılmadı. Bunun da sebebi pandemi. Pandemi olduğu için geçen yıl ek sınav yapılmadı. Onun yerine 35 kredi verildi. Ve önümüzdeki zamanlarda Temmuz'dan sonraki sınav, yani önce Temmuz sınavı olacak 3-4 Temmuz'da. 3. dönem sınavı olacak. Ondan sonra ek sınav olma ihtimali yüksek. Eğer ki pandemiyle ilgili herhangi bir olumsuzluk olmazsa, herhangi bir sorun olmazsa 3. dönem sınavı yapılabilecek, bu şekilde planlanıyor. Ek sınav şartları arkadaşlar genelde toplam dönem 8 ve üzeri ister. Yaş şartı yok, kredi şartı yok. <clears throat> Tek şartı var, toplam dönem 8 ve üzeri. Bu bazı durumlara göre 7 dönem ve üzeri olabilir. Bakın açık öğretimde okuduğu dönem değil. Toplam dönem 8 ve üzeri şeklinde belirlenir. Arkadaşlar ek sınav soruları genelde çıkmış sorulardan gelir. Yani neredeyse örnek veriyorum, tarih 2 dersi için örnek vereyim. 20 soru varsa, ki 20 soru olur. 20 sorunun yaklaşık 15-16 tanesi, belki 20 tanesi çıkmış sorudan gelir. Bu şekilde sizin için büyük bir avantaj olur. Eğer ki döneminiz yetiyorsa, toplam döneminiz 8 ve üzeri ise ya da bu değişirse 7 dönem ve üzeri olursa sizler bu sınava girebilir ve çıkmış sorulardan çok soru gelerek, çıkmış sorular çalışarak <clears throat> bu sınavdan yüksek kredi, yüksek notlar alabilirsiniz. Ve söylediğim gibi tekrar ediyorum. Bu dönem, bu sene ek sınav olma ihtimali yüksek. Eğer ki pandemiyle ilgili büyük sorunlar yaşanmazsa ek sınav olma ihtimali çok yüksek. Sizlerin dönemi yetiyorsa, bakın yaş sınırı yok, kredi sınırı yok. Sadece toplam dönem. Altını çiziyorum, açık öğretim okuduğu dönem değil. Toplam dönem 8 ve üzeri olursa sizler bu sınava girebileceksiniz. Yeni gelişme olursa, farklı bir gelişme olursa sizleri yine bilgilendiririm. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Akşam canlı yayındayız, gelirseniz sevinirim. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.